Ortaokul Matematik Tayfa kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün LGS öğrencilerimizle, yani 8. sınıf öğrencilerimizle kareköklü sayılarda çarpma işlemini işleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Hiç ön yargı yapmanıza gerek yok. Çok çok kolay. Merak etmeyin. Arkadaşlar derslik.com'dan Saadettin Karaaslan hocamıza ait bir çalışma kağıdı. Kendisine de emekleri için çok teşekkür ediyorum. Sevgili öğrencilerim, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi de unutmazsanız çok çok sevinirim. Bakalım şimdi. Köklü sayılarda çarpma yapabilmek için arkadaşlar, kök içindeki sayılar kök içinde, kök dışındaki sayılar kök dışında çarpılır. Yani köklüler kendi arasında çarpılır, köksüz olanlar kendi arasında çarpılır arkadaşlar. Şimdi burada bakalım. Köksüz olan, yani katsayılar neler burada? 3 ile 7. Köksüz olanları çarp 21. Köksüz yaz. Köklü olanlara bakalım arkadaşlar. Ne var burada? Kök 5 ile kök 3 var. O zaman 5 kere 3 15. Bunları da köklü yaz. Yani köksüzleri çarp köksüz yaz. Köklüleri çarp köklü yaz. Yani köklüyle köksüz çarpılamıyor arkadaşlar. Aynı cins olması lazım. Çok kolay, merak etmeyin. Şimdi bakalım. Köksüz sayıları çarpıyorum, kök dışındakileri. 6 kere 2 12, 12 kere 5 60. Kök dışına yazdım sevgili arkadaşlar. Köklüleri çarpıyorum. 5, 3, 2. 5 kere 3 15, 15 kere 2 30 oldu sevgili arkadaşlar. 60 kök 30 olmuş oldu. Şimdi buraya bakalım. Burada ne var? Köklüleri çarpıyorum. Köksüzleri pardon. 12, 2, 2. O zaman ne olur? 12, 2, 24. 24'ü 2 ile çarptık. 48. Kökümü çiziyorum. 3 kere 3 9, 9 kere 2 18 sevgili öğrencilerim. 48 kök 18. Fakat burada bir durum var. Arkadaşlar kökün içi çok büyük kaldıysa, çünkü şıklarda bu olmayacak. Kök 18'e algoritmayla bunu da kökten çıkarmanız gerekiyor. Şimdi 18 kökten nasıl çıkıyordu? 9 kere 2 diye yazıyorduk. Değil mi arkadaşlar? 9 kaç diye çıkıyordu? 3 kök 2. Önünde de daha önce 48 vardı çıkmış olan. Köksüzler kendi arasında çarpılır. 48 çarpı 3 144 karekök 2. Yani sizin bulduğunuz şuradaki 48 kök 18 şıklarda olmayacak arkadaşlar. Şıklarda kökün içi daha küçük kalmış. 144 kök 2. Yani burada kök 18'e işlem yapmayı da unutmuyoruz. Evet, mantık yine aynı. Hiç rasyonel olması sizi korkutmasın. Köklüler köklülerle, köksüzler köksüzlerle çarpılır. 1 bölü 3 Hem kesirlerde, rasyonel sayılarda çarpmayı bir hatırlayalım. Köksüzleri çarpıyorum önce, kök dışındakileri. Arkadaşlar çapraz sadeleşiyor bakın. Ne kaldı? 1 bölü 5 kaldı. Köksüz yazdım. Şimdi köktekileri çarpıyorum. 5 kere 3 15, 15 kere 2 30. 1 bölü 5 çarpı kök 30. Arada gizli çarpma olduğunu söylememe gerek yok. Daha önceki videolarda söylemiştim sevgili arkadaşlar. Peki burada 18'e işlem yaptık, küçülttük ama 30'a niye yapmıyoruz? Arkadaşlar 30'da zaten her şeyden birer tane var. Kök dışına çıkmıyor hiçbir şekilde. 2 kere 3 6, 6 kere 5 30. Bir tane 2, bir tane 3, bir tane 5 var. Ama 18'de kök dışına çıkabilme durumu var arkadaşlar. Şimdi şunlara bakalım. Neydi? Köklüler köklülerle çarpılır. Çarpalım. Kök 2 kök 2 ve köklü yazılır. Kök 4. Köksüzler de köksüzlerle. 6, 2, 5. 6 kere 2 12, 12 kere 5 60 arkadaşlar. 60 kök 4. Bu da şıklarda olmayacak. Çünkü kök 4 düzenlemeniz lazım. 2 diye çıkar. 60 da 60 diye çıkmıştı. Arada gizli çarpma olduğunu biliyorum. 60 çarpı 2 cevap 120. Yani 60 kök 4'ü şıklarda 120 olarak görmemiz gerekiyor. Düzenleme yapmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Burada da bir dağılma özelliği var. Bakalım. 6 kök 5 ile sevgili arkadaşlar 2 kök 3 çarpılıyor burada. Şurada da 6 kök 5 ile 5 kök 2 çarpılıyor. Ve sonra bunlar toplanıyor. Biz çarpma işlemlerimizi yapalım. 6 kere 2 köksüzleri çarptık. Köksüz yazdık. 12. 5 kere 3 15. 12 karekök 15. Buna bakalım. 6 kere 5 30 köksüzler. Köklüler 5 kere 2 10. Toplama yapacağız ama toplamayı bir hatırlayalım. Bunlar toplanabilir mi sevgili arkadaşlar? Birinin kök içi kök 15, birininki kök 10. Neydi? Toplama yapabilmek için kök içleri aynı olmalıydı. Aynı değil ama aynı halde de getirilmiyor yani 15 ve 10. O halde işlemi burada bırakırız sevgili arkadaşlar. Şimdi sevgili öğrencilerim, kareköklü sayılarda çarpma işlemi geometri sorularında da çıkabiliyor karşımıza. Onlara bakalım. Alanları diyor. Alan iki kenarın çarpımı. Kök 5 ile kök 5'e. Arkadaşlar bunların dışında 1 var zaten. Birleri yazmasanız da olur. Çünkü köksüz köksüzle çarpılıyor ya. Şöyle yapalım. Direkt köklüleri çarpalım. Kök 25. Kök 25 de 5 diye kökten çıkar. Burada bir bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar iki tane aynı köklü sayıyı çarparsanız Bunların köksüz halini elde edersiniz. Burayı unutmayın. Hap bilgi arkadaşlar. İki tane aynı köklü sayının çarpımı onların köksüz hali olur. Niye biliyor musunuz? 7 7 kök 49 oluyor. Kök 49 kaç diye çıkıyor? 7 diye. Yani mesela kök 6 ile kök 6'yı çarpsak 6 dememiz yeterli. Köksüz hali oluyor. Şimdi buna bakalım. Arkadaşlar 6 kök 3 ile 1 var burada. 6 kök 3 çarpı 1 kök 7. Bunun alanı nasıl bulunur? İki kenarın çarpımı. Köksüzleri çarptım. 6 kere 1 6. Köklüleri çarptım. 3 kere 7 21. Cevap 6 kök 21. Dikdörtgenin alanı. İki kenarın çarpımı. Hem onları da hatırlamış olduk. Şimdi üçgenin alanı nasıldı arkadaşlar? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Yani önce ikisini çarpıyoruz. Sonra 2'ye böleriz. Şimdi köksüz köksüzle 30 karekök, köklü köklüyle 4. Karekök 4'ü düzenledik. 2 diye çıktı. Arada gizli çarpma var. 30 çarpı 2 60. Taban çarpı taban, şöyle diyelim. Taban bu. Taban çarpı arkadaşlar yükseklik bölü 2. 60'ı da 2'ye böldük. Alanımız 30 santimetre kare çıktı. Arkadaşlar bu kadar kolay işte köklü sayılarla çarpma işlemi. Ama şöyle kökün içi büyük kaldığında, 18 gibi kaldığında küçültmeyi ya da kökün içi 4 olduğunda küçültmeyi unutmayın sevgili öğrencilerim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar. Başarılar.